Suudi Arabistan Kralı Abdullah, İstanbul ziyaretinin ilk gününde Dolmabahçe Sarayı'nda onuruna verilen yemeğe katıldı.
صدورها من دولتكم.
Akşam yemeğinde davetlere saray usulü başlangıç tabağı, pazıda jumbo karides sarması, süt kuzu tandır, limonlu sakızlı pilav ve sebzeli karnıyarıkla karışık Osmanlı tatlı tabağı ikram edildi. Suudi heyet İstanbul'daki ikinci gününde ise iş adamlarıyla buluştu. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu tarafından Çırağan Sarayı'nda düzenlenen toplantıya Suudi Kralı Abdullah ve Başbakan Erdoğan da katıldı.
والتحديات تذليلا والآليات دعما. Biri oldu. Dış ticaret hacmimiz 14 milyar dolardan
Başbakan Erdoğan toplantıdaki konuşmasında Suudi iş adamlarına Türkiye'de yatırım yapmaları çağrısında bulundu.
Suudi kardeşlerimizi de Türkiye'deki imkan ve fırsatları değerlendirmeye, ülkemize daha fazla yatırım yapmaya özellikle davet ediyorum. Bunun yanında yine Suudi kardeşlerimiz de Türk iş adamlarının müştereken Suudi Arabistan'da da yatırımlarını çok daha büyük ölçekte geliştirmelerini arzu ediyoruz. Yatırımcılarımızın, girişimcilerimizin çeşitli vesilelerle bir araya gelerek üçüncü ülkelerde de müşterek yatırımlara girmesinin çok çok önemli gelişmelere vesile olacağı inancındayım.
Suudi Arabistan Kralı Abdullah ise iki ülke arasında sadece siyasi değil, ekonomik, ticari ve teknik alanda da gelişmeler olacağını söyledi.
Buradan her iki kardeş ülke işadamlarına çağrıda bulunuyorum. Birlikte yatırımlarınızı geliştirin, ortak projelere imza atın. İki ülke ekonomisinin kalkınması için çağrıda bulunuyorum. İki dost ve kardeş ülke bundan istifade edecektir.
Suudi iş adamlarının Türkiye ziyaretinin sonuçları da alınmaya başlandı.
يرعاه الله بتوصياته السامية الأهداف تحديدا والتحديات تذليلا.
Çırağan Sarayı'ndaki toplantıya katılan Suudi German Hospital CEO'su Makarem Bataji, İstanbul'da 1,3 milyar dolarlık içinde hastane, tıp fakültesi ve otellerin bulunduğu sağlık kenti kurmayı planladıklarını açıkladı.
İhracatımızın %80'i tarım ürünüyken şimdi 74.
Suudi heyet, Çırağan Sarayı'ndaki toplantının ardından İstanbul'da turistik geziye çıktı. Kral Abdullah, Başbakan Erdoğan'la birlikte Yıldız Sarayı'na giderek burada İslam Konferansı Teşkilatı, İslam Tarih Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi'ni ziyaret etti.